Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda Ereğli Demir Çelik hisse analizini paylaşıyorum. Günlük grafik lineer ölçekte çalışıyoruz. TL bazlı grafik üzerinde lineer regresyon kanallarını yerleştirelim. 194 günlük ana kanal siyah renkli ve pozitif eğime sahip, yukarı yönlü devam ediyor. Ancak kanal genişliği çok aşırı derecede yüksek, gördüğünüz gibi genişliğin fazla olması standart sapma değerlerini test ettiğini gösteriyor. Bu normalden biraz daha tutarsız bir regresyon olarak düşünülebilir. Biraz daha dediğim terimi matematiğe dökecek olursak 0.63 katsayısıyla çalışan bir regresyon kanalı, çok da tutarlı bir kanal olmadığını tekrar belirtiyorum. İçerisinde 55 günlük kanal var. Mavi renkli yukarı yönlü orta vade regresyonu gösteriyor. Onun da eğimi pozitif. Bu manada durum iyi. 21 günlük en kısa vadeli regresyon ise görmüş olduğunuz siyah renkli eğimi yüksek yukarı yönlü olan kanal ve burada da herhangi bir sorun yok. Evet, kanallar açısından bakıldığında sorun teşkil eden bir dönem yaşamıyor Ereğli. Tabi piyasa çok iyi değil, çok iştahlı değil. Dolayısıyla kağıtta da yukarı ataklar tabii ki çok kuvvetlenemiyor. Olan biten bu. Gelelim EMA'lara. EMA'larda duruma bir bakacak olursak bütün EMA'ların üzerinde olduğumuz bölgedeydik dün itibariyle aslında. Dün güzel bir gündü, 3.07'lik yükseliş. Bugün tekrar EMA 8, EMA 13 bölgelerine geri döndü hisse. Piyasada birçok hisse senedi zaten dünkü primlerini bugün geri vermiş durumda. Bu noktada bakıldığında günlük hareketlerden ziyade her zaman dediğim gibi EMA'ların açısından fiyatın ne olduğunu iyi irdelemek gerekiyor. Kısa vadeli EMA'ların oluşturmuş olduğu destek bandı bu bant değerli yatırımcılar. Bu bandın kırılması hali EMA 144'e kadar geri çekilmeyi getirir. 40 lira seviyesinden bahsediyorum. Şimdi şuraya üst sınırı, buraya da alt sınırı yerleştirelim. 41-42 ve 40-48 arasındaki bu bant Kaybedilmemeli, kaybedilmesi hali tekrar hissede kısa vade EMA'ların, hatta orta vade EMA'ların da altına düşüşü getirecek. Tekrarlıyorum, EMA 144 seviyesi 40 lira bölgesinde bulunuyor. Bunun da altında zaten çok uzakta değiliz. EMA 233 var. Hisse EMA 233'ü kolay kolay kaybetmiyor. İlk geri çekilme dönemini görüyorsunuz. Sonrasında ikinci sivri dip burada ve olabilecek olan en vahim tablo EMA 233 bölgesi 39 lirada bulunuyor. Yani hissede aşağı potansiyel aslında çok risk ihtiva etmiyor. Bu bağlamda dibe yakın bölgelerde olduğumuzu da söyleyebiliriz EMA'lar açısından. Az önce lineer regresyon kanallarında değerlendirmiştik zaten. Orada da her üç kanalında eğimi pozitif yukarıydı. Dolayısıyla Ereğli'nin bu dönemi savunma anlamında kuvvetli geçirebileceğini söyleyebiliriz. Yani hisse belki yukarı uçup gidemeyecek ama piyasada birçok hisse senedine göre daha dirayetli, daha sağlam durabileceğini buradaki teknik verilere göre belirtmekte fayda var. Evet, gelelim algoritmalara. Orada da çok büyük bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. HSD pozisyon açmıştı zaten, 39.30 bölgesinde açılan pozisyonu görüyorsunuz. 24 Kasım tarihli ve yeşil mumlar devam ediyor. Mum algoritmasında orada da pozisyon açık. 41.24 maliyetli 30 Kasım tarihli pozisyon değerli yatırımcılar. Mavi renkli mumlar devam ediyor. Burada da herhangi bir yaramazlık yok. Devam edelim. RUA'ya bakalım. RUA'da yeni pozisyon açılmamıştı zaten. En son açıp kapattığı pozisyon burada görüyorsunuz. Ve bir daha alım sinyali gelmeyen bölgedeyiz halen daha. Bekliyor RUA. Matre'ye geçtim. Matre'de pozisyon açık. 27 Kasım tarihli ve 40.62 maliyetli pozisyon taşınıyor. Stop seviyesi 39.44'e kadar yükselmiş durumda. Miraculum günlük grafikte yeni pozisyon açılmadı. Gördüğünüz gibi kırmızı renkli mumlar devam ediyor. Gerçek periyodu olan 4 saatliğe baktığımda ise bir alım sinyalinin geldiğini söyleyebiliriz şimdiden. Yine de ekrana gelsin, öyle konuşalım. Evet, alım sinyalini görüyoruz. Burada 15 Aralık tarihinde 41.34 maliyetli pozisyon açılmış. Mumlar yeşil. Gelen al sinyali filtre eğrisinin üzerinde nizami bir al sinyalidir. Pozisyon taşımaya devam ediyor. Skyler 34'te 4 saatlik grafikte alım pozisyonunu taşıyor. Gördüğünüz gibi mavi mumlar ve özellikle türev fonksiyonla artık iç içe geçmiş olan bir aslında taban dönemi değerli yatırımcılar, bu dönem görmektesiniz. Burası bir taban oluşturuyor. 4 saatliklerde gördüğümüz bu. 3 saatlik gerçek periyoduna döndüğümde biraz daha türev fonksiyonun altına sarkan ve tekrar toparlayan bir görünüm göreceğiz şuradaki hareket sebebiyle.
Şimdi dikkat, evet. Görmüş olduğunuz gibi burada da alım sinyali mevcut ve Skyler 34'te gerçek periyodu olan 3 saatlik grafiklerde 41.08 maliyetli pozisyonu 28 Kasım'da açmış, taşımaya devam ediyor. Yukarıda kar satışlarının yerleri belli ve filtre eğrisinin maalesef altında seyreden bir dönemdeyiz. Bu bölgeden çabuk kurtulmak gerekiyor. Bölgeden çabuk kurtulmanın da anahtar bilgisi şu tepeyi geçmek değerli yatırımcılar. Şu tepe dediğim yer 43.52 fiyata işaret ediyor. Yani Ereğli 43.50'lerin üzerine yerleşmediği sürece bu taban yapma çalışması devam edecek şeklinde düşünebilirsiniz. Evet, geçelim. Frame algoritması, günlük grafik ve algoritmanın durumu. Alım sinyali çok net bir şekilde 15 Aralık tarihli olarak ekranda ve pozisyon açılışı burada 41.86 maliyetle 18 Aralık günü açılmış. Yukarıda kar satış yerlerimiz yine belirlenmiş ve filtrenin üzerindeki fiyatta devam ediyoruz. Sadece tek bir ek alım yapmış ve yeni ek alım görünmüyor. Açtığı pozisyonu koruyor şu anda, muhafaza ediyor. Ignis'e geldim. Ignis'te günlük grafik üzerinde gördüğünüz gibi bir al sinyali, 96 günlük düşüş regresyonunun üst sınırında tıkandık gördüğünüz gibi. Tepeden itibaren ikinci kez yine direnç teşkil ediyor. Alt kısımlar gördüğünüz gibi destek bölgeleri ve fiyat şu anda yine bu düşen regresyonun aslında üst sınırlarına yakın bölgede 43 liranın üzeri burada da ortaya çıkıyor değerli yatırımcılar. Biz 43.50-44 liraların üzerindeki yerleşmelerden sonra Ereğli'nin önünün açılabileceğini ve yakın dönem zirve seviye olan 48.40'lara doğru bir potansiyel ihtiva edebileceğini söyleyebiliriz. Ignis'teki al sinyalini de dile getiriyorum. 27 Kasım tarihli ve yaklaşık olarak 41 lira maliyetli pozisyon taşınıyor. Ignis pozisyonu taşımakta. Victor Filter'da da keza aynı durum söz konusu ve alım sinyali 18 Aralık tarihli 42 lira maliyetli pozisyon. Gördüğünüz gibi pozisyon taşınmaya devam ediyor. Herhangi bir sat sinyali yok. Evet, geçelim orta vadeli trend yön göstergesine. Filtre bize ne anlatıyor? Fiyat, evet, filtrenin üzerinde, bandın üzerinde olmak her zaman için bizim için pozitif bir görünümdür. Bir ikincisi, banttan çok uzaklaşmalar tabii ki banda doğru geri çekilmeleri getirir. Bu her zaman gerçekleşir değerli yatırımcılar. Bu bir tahmin ya da öngörü değil, bir matematiksel bağıntı gereğidir. Ve sonrasında bandı aşağı kırmadıktan sonra da sorunumuz yok demeye devam edeceğiz. Banda ne kadar yakın gidiyorsak o kadar sağlıklı bir gidişten bahsedebiliriz. Devamı gelir.
Yani banttan kopmamalıyız. Yukarı yönlü ve aşağı yönlü çok açılmalar banda doğru geri çekilmeleri ya da tepkileri, tepki yükselişlerini getirir. Bu dediğim gibi matematiksel bir gerçektir. Yorum değil, tahmin değildir. Evet, M2'ye geldim. M2'nin üzerine attık. Bu mum operasyonel bir mum olarak ekranımızda 15 Aralık. Mükemmel bir mum gerçekten, %6.94'lük yükseliş birçok işi birden başarmış. Şu anda M2'nin üzerindeyiz. M2 yönü pozitif, mavi renkli gördüğünüz gibi. Filtreler tarafında ve dikkat edecek olursanız regresyonlar tarafında hiçbir sorunu yok hissenin. Gerçekten de fena bir görünüme sahip değil. Fin LRB yukarı eğimlenmeyi artık görmeliyiz. Bakın eğim yavaş yavaş artık eksiden artıya da dönmeye başlayacak gibi görülüyor. Sıfırlamış eğimini şu anda ve yukarı yönlü gitmese bile tekrarlıyorum, Ereğli'nin bu bölgelerde EMA'larının olduğu bölgede biraz dinlenmesi ve satış ağırlıklı piyasayı savuşturması hali bile yukarı yönlü olarak LRB'yi çevirecektir. LRB'de yukarı kavislenmenin görülmesi çok önemli ve tam o hareketin arifesinde olduğumuz için özellikle anlatıyorum değerli yatırımcılar. Bakın aşağı akışlardan sonra yukarı eğimlendiğimizde bir trend başlangıcı ihtimali doğuyor. Bu önemlidir. M2'nin orta vadeli trend yön göstergesinin ve LRB'nin üzerinde olan bir hisse yapısı trend için hazırlanıyor demektir. Unutmayalım. M2'yi de kapattık. Şimdi gelelim Trendliner QNR'e. Burada henüz al sinyali için biraz daha yolumuz var değerli yatırımcılar. 44 lira üzerinde yerleşme gerekiyor ve QNR'ın da Trendliner'a yaklaşması lazım. Zaten fiyat 44 lira bölgesine doğru hareketlenebilirse eğer QNR da gerçekten Trendliner'a doğru bayağı yaklaşacak. Çünkü Trendliner yukarı hemen basamak atmayacak. Trendliner yatay gidecek. Bakın bu bilgi teknik bir bilgidir, matematiksel bir bilgi ve kullanımı gerçekten çok büyük avantaj sağlar bilenlere. 4 saatliğe dönüyorum. Trendliner QNR'da 4 saatlik yapı maalesef burada da yolumuzun olduğunu söyleyeceğiz. Gelsin ekrana göstereceğim. Evet, şimdi tam Trendliner'a vurduk. Üstüne atıp maalesef yerleşemeden geri çekilme hareketi geldi. Bugün itibarıyla dün saat 5 mumundan sonra bugünkü mumların çok bozuk olduğunu görüyoruz. QNR'ın da altına düştü. Dolayısıyla bir sonraki yukarı ataklanmaya kadar 4 saatlikte de alım sinyali beklemiyoruz. Gelmeyecektir. Burada 4 saatlikler için 42-46 üzeri yerleşmelerin şart olduğunu görüyoruz.
Sat sinyalleri çok önemlidir değerli yatırımcılar. Bir şey olmaz, boş ver, toparlar nasılsa diyerek gözünüzün içine baka baka bu sat sinyalini eğer adam yerine koymazsanız maalesef o işte sonrasında durumu bozan bir hale düşmenize sebep oluyor. Bu göz ardı etmeler. Lütfen görmüş olduğunuz sinyalleri birebir uygulayın. Algılar piyasada her türlü bir pozitif bir negatif şekle dönüşüyor ve o algılara yenilmemeniz gerekiyor. Bu yüzden de duygular, psikoloji, işte bazı insani hırslar, ego tatmini gibi bizim piyasanın gerçekten düşman insani değerleriyle hareket ederseniz durum felakete dönebilir. Dikkatli olun. Matematikle çalışmak, duygulardan arınarak çalışmak bir makine gibi çalışmayı gerektiriyor ve size işte o zaman başarıyı getiriyor. Kaufman Elesma al sinyali çok güzel bir yerde gelmiş, gerçekten bravo, süper ve taşımaya devam ediyor. Tofaş Otofabrika'da da 4 saatlik grafikte miyiz? Günlüğe dönelim. Bir dakika, tarama listesiyle birlikte gelsin. O 4 saatlik görünüm de güzeldi değerli yatırımcılar aslında. Evet, Ereğli'de henüz al sinyali yok ancak gerçekten de tam gelmek üzereyken dönmüş ve yukarı tekrar bir hareket istiyor. O hareketin de aslında 43.30'lar üzeri olan bölgeye yerleşmeyle birlikte olabileceğini görmektesiniz. Hisse al sinyali vermeye çok uzak değil, yakından takibi önemlidir. Kaufman Elesma kesişmelerinde Aksa'da al sinyali görüyorum. Yeni gelmiş 2 gün önce ve bunun haricinde yeni gelen bir sinyal yok. Coca-Cola 12 gün, Türk Telekom 29 gün ve Akbank 26 gün önce al sinyallerini üretmişler. Bu arada Yapı Kredi, Aselsan aşağı kesişmeler, Garanti aşağı kesmiş. Yakın tarih bunların hepsi. Onun haricinde yeni gelen sat sinyali de görmüyorum. Evet, devam edelim. Şimdi bütün filtreleri Ereğli üzerine uyguladığımızda değerli yatırımcılar, ekranı biraz daha büyütmeye çalışayım şöyle ve şurayı da silelim. Şimdi halen daha hissenin savaş alanı bölgesinde olduğunu görüyorsunuz. Bu bağlamda bakıldığında kesinlikle bu savaş alanı dediğim ortalığı <laughs> kan gövdeyi götürdüğü bölgeden kurtulmadan hiçbir şekilde bir trend ihtimali olmaz. Günlük hareketler olur. %2 düşer, %3 çıkar, %1 düşer, 0,5 çıkar. Bunun gibi hareketler değil. Benim bahsettiğim bir trend oluşturma, bir yükseliş dalgası başlatma şeklindeki yaklaşımdır. Ve gördüğünüz gibi bu bölgeden de kurtulmadan bu oluşmayacak. Burada en üstte benim <laughs> maalesef Fin SRL'im var ve Fin SRL Limiti 45-43. 45-43 üzeri yerleşmeler gerekiyor. Zaten hissenin yakın dönem zirve seviyesi de 48-50 görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bir tobo benzeri yapı görüyorsunuz. Geçen haftaki analizde anlatmıştım. Tekrar anlatmayacağım. Oluşma şartları, sonrasında kırılım, teyit ve aksiyon şeklinde değerlendirebilecek devasa bir devam formasyonu bu. Geçiyoruz. Şimdi Filter Pack 2 ekrana gelecek. Filter Pack 2'de ilk önce RMB'yi çalıştıralım. RMB'de pozitifiz. Hatta ek alımlar yaparak her gün devam ediyor. Gördüğünüz gibi yeşil mumlar devam eden bir dönem. RMB'nin yönü yukarı, hiçbir bozukluk yok. Gayet sağlıklı. Aşağı kırarsa tabii sağlıklı hal bozuk bir hale dönüşür. Buradaki eşiği vereyim ben. Bugünkü kapanış itibariyle 40.38. FinTrade. FinTrade'de de eşiğe çok yakınız. Yeni bir al sinyali gelmişti. Buradaki tarih 19 Aralık ve gördüğünüz gibi pozisyonu bozmuyor. Ancak eşik yakın 40.50. FinUMA. UMA pozitife dönüyor. Bu bizim operasyonel mumla birlikte 15 Aralık'taki mum UMA eğrimizi yukarı yönlü çevirdi. Rengini maviye döndürdü. Fiyat filtre üzerinde sağlıklı. Eşik değer 40.70. Altına düşmemeli. Düşerse buradaki bir tek dayanabileceğimiz pin dibi var 40 lirada. 40 lirayı kaybederse zaten buradaki diplere geliyoruz. Buralar neresi? Bahsetmiştim. EMA 233 bölgeleri zaten. 36'lar. Evet, FinTT ekranda. Ereğli'de FinTT 3. filtre paketi dahilinde çalışan filtre ve gördüğünüz gibi kırmızı bölgeye düştük tekrar. Kırmızı bölge alım için acele edilmemesi gereken bölgedir. Buradaki eşik 43.56 çok doğru. 43.50'lerin üzerine yerleşme benim bahsettiğim olay da buydu zaten. TT'ye teşekkür ediyoruz. Matematiksel olarak ekrana getirmiş oldu. M1'i de çizelim. M1'in üzerindeyiz ancak bakın yine şu operasyonel mumla M1'in üzerine atmayı başardıktan sonra buradan Allah'tan toparlamış ve yine çok yakın seyretmekle birlikte üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Özellikle bir çaba olduğuna dikkat edin değerli yatırımcılar. Filtrelerin altına bırakılmamaya çalışılan bir Ereğli var aslında. 40.96 buradaki M1. FinMed yukarıda yatayı çekmiş mi? Ama gelmişiz aslında. Fiyat MED'e ulaşmış ve MED'in üzerine yerleşme lazım. 42'lerin üzeri okunmalı değerli yatırımcılar. Zaten 42 üstü demek bir nevi 43.50'lerinde üzerine yerleşmeyi beklemek anlamına gelecektir. Ondan sonrası nispeten soluk alabileceğimiz bölge olacak. En kötü ihtimal şu bölgelere doğru, yani 45 ila yaklaşık 44 lira arasındaki banda doğru bir yerleşme hareketi olabilir. Çok da güzel olur. Hiç olmazsa şu EMA'ları yukarı yönlü olarak çevirmiş olur ve filtrelerden de biraz yukarı yönlü kavislendirerek uzaklaşmayı başarır. Yapabileceği en iyi şey o değerli yatırımcılar. 44-45 lira aralığına doğru hareketlenme. Yaklaşık %10'luk bir prim. Bunu bir günde yapması şart değil tabii ki. 3 günde, 5 günde hiç fark etmez. Mesele o yapıyı o tarafa doğru taşıyabilmesi. Tref, Filter Pack 4'ü getiriyorum ekrana. Tref'te kırmızı mumlar devam ediyor ancak çok yakın değerli yatırımcılar, alım sinyali gelebilir. Burada 43.50 yine karşıma çıkacak. 43.50 üzeri Tref'te de alım sinyali doğuracaktır. Piyasa dönüşüne bakalım. Piyasa dönüşünde evet, piyasa dönüş sinyali gelmiş. Mavi mumlar ekranda. Bundan sonrasında yukarı yönlü olarak 43.56, 43.50 seviyelerinin üzerine yerleşmeler ne getirecek? Yapı kırılımlarını ve sonrasında neye döner olay? Şu şekilde bir hareket ve yapı kırılımı, yapı kırılımı diye takip etmeye başlarız ümit ediyorum. Görmeden kesinlikle aksiyona geçmeyin. UTF ekranda mavi bulut dönemindeyiz. Güzel fiyatı destekler nitelikte. Şu eğrinin de üzerine attık mıydı aslında yükseliş hızlanacak. Şimdi şu eğri dediğim eğri tanışın ve bulunduğu seviyede 43 lira seviyesi. İşte her yer yine bizim bu 43.50'li seviyelere denk geliyor dikkat edecek olursanız. 44 liraların görülmesi ve yerleşmeler, bakın pin bırakarak dönmesi falan değil. Yerleşmeler önemli bizim için. Ereğli'deki tema bu olacak bu hafta boyunca, belki bir dahaki haftada aynı temayı işleyeceğiz. Evet. Gelelim şimdi indikatörlere. Yeni nesil indikatörlerde her zamanki gibi sistematik şekilde MAP ile başlayalım. MAP'de artık satış baskısının ortadan kalktığı dönemdeyiz değerli yatırımcılar. Bu değişik bir dinamik, borsanın genelindeki büyük tahtalardan farklı.
Bu bölge satış baskısının bulunduğu bölgeydi. Şimdi yavaş yavaş alım iştahlanması gerekiyor. Mavi barlar görülüyor ancak iştahlanamıyor. Piyasa gerçekten müsaade etmiyor. Demek ki piyasa hafif düzelecek gibi bir pozitif rüzgar esse Ereğli kalkıp gidecek. Belki de piyasayı peşinden sürükleyecek. Tabi zayıf bilanço mali yapı sebebiyle de son dönemlerde Ereğli eski lokomotif hisse görevini sürdüremiyor. Ancak yine de beklentiler, işte yıllık bilanço beklentileri vesaire derken belki de piyasayı yine yukarı çekebilir. Aklınızda bulunsun. Bu gibi tahtalar sadece kendilerinden sorumlu değildir değerli yatırımcılar. Piyasanın yönü ve yukarı çekme ya da piyasayı bozma rolleri açısından da çok büyük öneme sahiptirler. Bir al sat al durumu, burası bir dip değerli yatırımcılar ve bu dibin artık yukarı yönlü olarak devam eden bir harekete dönüştüğünü görüyoruz. Yani evrildik. Yani az önce piyasa dönüşü filtresinde anlattığım olayın burada fin tarafından teyidini görüyorsunuz. Ve yukarı yönlü dalga devam ediyor. Herhangi bir şekilde bozulma yok. Kuvvetleniyor mu derseniz hayır. Ama dediğim gibi piyasa hafif pozitife dönse Ereğli alıp götürecek. Bakalım. TSI. Keza aynı durum söz konusudur. Al sinyali ancak eğimlenemeyen, güçlenemeyen bir dalga bu. Büyük fiyat hareket dalgası başlamış ve sonrasına bakacağız. Yani neticede TSI'da ya da FIN'de al sinyali olması bile gerçekten bu dönem için güzel bir durum. FinFT'de enerji bitiyor değerli yatırımcılar. Negatif enerjiden bahsediyorum. Burada halen daha bir yükseliş hesabı başlamadı. Ancak artık düşüş hareketinin de öldüğünü söyleyebiliriz. Neredeyse bitmiş. Dikkatle takip etmek lazım. Ereğli'yi yine liste başında tutalım. FinDF Distance, evet, yükseliş için gerekli kulvarda bulunan bir indikatör bu. 100 pivotu aşağı kesmemeli, keserse enerji düşer, hisse gelir. Buradaki 40 lira dibini yoklar. Kırarsa o zaman bildiğiniz dinamik çalışır. Bu bölgeler tekrar kadraja girer. Gelelim FinCSD'ye. Yukarı yönlü kesişim yok. Yukarı yönlü kesiştiğinde zaten bilin ki MAP'de mavi bar kuvvetlenir. 1. 2. Buradaki eğim artmaya başlar. Yani dalga gerçekten olgunlaşmaya başlar. TSI'da da öyle. Ve burada da yeşil barlar gelmeye başlar. Pozitif. Şu anda değil. Bakın. Hala CSD'de kontrol edebiliyoruz bunu. Bir trend alımı yok.
Olacak mı? Bunu da bilemeyiz. Biz neyi biliriz? Yukarı keserse oluşacağını biliriz. Yukarı kestikten sonra zaten aksiyon alınması gerekiyor. Geliyoruz şimdi buradaki indikatör 8 paketi yeni nesil RMT ekrana geliyor. Al sinyali var mı? Hayır. Niye? Çünkü bir trend oluşmuyor. Trend oluştuğunda zaten RMT gereken sinyali verecektir. SRL'i anlattım. Kırmızı bayrak durumu limitin 45-43'te olduğunu da söylemiştim. Görüyorsunuz tablo burada pek iyi değil. Yani hisse belki düşmeyecek ama bir trend oluşturma ihtimali buralarda yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. FinRR aynı şekilde yukarı yönlü bir pozitif trend olabilmesi için kesişimin görülmesi ve şu yeşil tipli bölgelere geçiş şart değerli yatırımcılar. Hisse doğru dürüst trend de yapamamış ama normaldir. Yani 2023 boyunca çok iyi geçen bir yıl olmadı Ereğli için. O yüzden de grafikte de bu şekilde hani düzgün düzenli süren dönemler maalesef oluşmuyor. Buradaki görünüm nasıl? Dokunan yanar kısmından dipten çıktık. Operasyonel mum 15 Aralık ve mavi bölge. Şimdi mavi bölgenin uzaması lazım sağ tarafa ki güçlenelim. Yani biz en azından şu şekilde bir dönem arıyoruz değerli yatırımcılar. Yani nerede doğru dürüst de bir dönemi yok gerçekten ama bir trend oluşması için mavi bölgeyi uzatması gerekiyor sağ tarafa. Şu anda pozitifiz ama zayıfız. RSI DF. Kısa vadede bir sat sinyaline dönüyoruz yine. Yok değerli yatırımcılar, yani kısa vadede de zaten bu bölgelerde çok büyük bir hani marj yakalamaya çalışmamak gerekiyor. Trend oluştuğunda hadi neyse ama böyle yatay dipten kurtulmaya çalışan, mücadele veren kağıtta da çok kısa vadeli indikatörlere zaten bakmak hata. Evet değerli yatırımcılar, Ereğli bahsettiğim şekilde şartlara bağlı olarak grafiği yakından takip edilmesi gereken bir hal almış. Listenin başında gözümüzün önünde tutmamızda fayda var. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak.
Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.